Tapınak, onun altında gireceğiz onun içine. Hastane yapısı olarak asıl tedavi müdahalelerin yapıldığı bina. Burada uyku odaları, yine Asklepios Tapınağı, tiyatro, en alt köşede de latrina. Latrina nedir? Tuvaletler, antik dönemin tuvaletleri, toplu olarak kullanılan tuvaletler plan üzerinde de görüyorsunuz. Şimdi Bergama dedik, antik dönemde önemli bir sağlık merkezi. Bunun yanı sıra çok önemli bir de hekimi var buranın. Bir oyunun bir parçası da belki gitmeyen gruplar var oldu galiba, değil mi? Galenos'un olduğu yere. Galenos heykeli var. Belki görmeyenler dönüşte arkadaşlar gösterebilir. Bergamalı, Pergamonlu Galenos olarak bilinir. Milattan sonra 129 yılında burada doğmuş ve ilk eğitimini burada alıyor. Sonra Simirna, İskenderiye ve Roma İmparatorluğu'nun başhekimi olacak, saray hekimi olacak. 3 tane imparator boyunca Galenos Roma sarayında hekim olarak çalışıyor.